Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başladı. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası, bir kardeşimize de arkadaşlar 1050 MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimize arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz dediğim gibi 30 Mart tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 5. yıl özel kampanya hakkında efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla dediğim gibi karşınızdayım. Arkadaşlar görsel ekranlarınızda da şu an görüyorsunuz Cristiano Ronaldo ve başlıkta arkadaşlar Cristiano Ronaldo'yu bedava bir şekilde yazdık. Nedeni ise arkadaşlar 4. yıla özel kampanyasında bildiğiniz üzere arkadaşlar resmi açıklamasıyla beraber Konami herkese bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo'nun Juventus kartının ikon kartını, yani Juventus ikon Ronaldo kartını arkadaşlar bedava bir şekilde dağıtılmıştı. Konami arkadaşlar hem Juventus takımıyla bir partnerlik anlaşması olduğu için, bir de arkadaşlar Ronaldo ile partnerlik anlaşması olduğu için bedavadan herkese ikon olarak Cristiano Ronaldo dağıtıldı. Şimdi arkadaşlar Ronaldo Juventus'tan Manchester United, yani Premier Lig arkadaşlar Manchester United ligine Manchester United takımına transfer oldu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Manchester United Konami ile bir partner takım, yani nasıl Juventus ortaklık anlaşması imzaladıysa Manchester United takımı da bir ortaklık anlaşması imzaladı. Ve arkadaşlar Ronaldo'nun da bir ortaklık anlaşması, yani partner oyunculuğu devam ediyor. Şunu demek istiyorum. Yani arkadaşlar 5. yıla özel kampanyasında herkese bedava bir şekilde Cristiano Ronaldo'nun Manchester United ikon kartı dağıtılabilir. Arkadaşlar bu arada Manchester United demişken Manchester United'la dediğimiz gibi Konami bir partner takım, partner lig sözleşmesini imzaladı bildiğiniz üzere. Yani arkadaşlar bunlar da neyi göstertiyor? Bedava bir şekilde ikon Cristiano Ronaldo gelirse bir engel olmayacağını göstertiyor. Şimdi arkadaşlar bedava bir şekilde hangi kampanyada dağıtılır? Arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten videomuzun başında söyledik. Birinci yıl kampanyası, ikinci yıl kampanyası, üçüncü yıl kampanyası ve dördüncü yıl kampanyası olmak üzere Mayıs'ın 20'sinde arkadaşlar bildiğiniz üzere kampanyalar başlıyor.
Yani yıl kampanyası başlıyor. Konami arkadaşlar bu kampanyayı da devam ettireceğini düşünüyoruz. Mayıs'ın 20'sinde yeni bir kampanya ile beraber bedavadan Iconic Moment olan Cristiano Ronaldo'nun da kartının dağıtılacağını düşünüyorum ben. Bu arada arkadaşlar dün efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Japon maç hakkında ve bu hafta gelecek olan etkinlikler hakkında, yani yarın gelecek olan etkinlikler hakkında efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şunu da belirtmek isterim. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar bir kardeşimize 2150 MyClub parası satın alacağım. Bir kardeşimize de 1050 MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen şöyle geçtiğimizde de arkadaşlar birinci yıl kutlamasında herkese %100 siyah top, Kore'nin arkadaşlar starlarını yani yıldız oyuncularını, ikinci yıl kutlamasında herkese %100 Legends yani efsane kazanabileceğimiz bir top açılımı getirmişti. İçinde arkadaşlar efsane isimler yer alıyordu. Üçüncü yıl dönümünde arkadaşlar <clears throat> 3 tane bedavadan ikon top açma hakkı ve 900 MyClub parası verdi bedavadan. Toplamda arkadaşlar 3 tane de top, 3'er tane de top açma hakkı verdi ve 9 tane de bedava ikon top açma hakkı verdi. 11 tane yetenek avcısı verdi. 4. yıl özel kampanyasında bildiğiniz üzere herkese %100 arkadaşlar ikon kazanabileceği, daha doğrusu ikon Ronaldo kazanabileceği bir kampanya getirmiştim. Hepsini de böyle sırasıyla göstermek istedim. 5. yıl özel kampanyasında da arkadaşlar ya Lionel Messi ya da Cristiano Ronaldo'nun dağıtılmasını bekliyoruz. Manchester United yıl dönümü kampanyasının da arkadaşlar kısa süre içerisinde gelmesini bekliyoruz. Bildiğiniz üzere videomuzun başında söylediğimiz gibi Manchester United'da Juventus takımı gibi, Bayern Münih takımı gibi bir partner takım. Yani arkadaşlar partner takımlarının da arkadaşlar her dönem Konami yıl dönümlerini, yani kurulduğu yıl arkadaşlar kutluyor. Ona özel bir kampanya getiriyor. Ve bundan birkaç ay önce gelen Bayern Münih yıl dönümü kampanyası gibi Manchester United'ın da yıl dönümü kampanyasının gelmesini bekliyoruz. Ama arkadaşlar dediğimiz gibi gelmeye de bilir. Çünkü Konami'den bir açıklama geldi. eFootball 2022 mobil, daha doğrusu gelmişti. eFootball 2022 mobilin uzatılma tarihi hakkında bahar aylarına kadar uzatıldı demişti ve bahar ayı olan ilk ay arkadaşlar, yani Mart ayına girmiş bulunduk. Mart ayında şu anlık oyunun çıkacağına dair bir bildirim yok. Ama Nisan Mayıs aylarında artık eFootball 2022'nin de çıkmasını bekliyoruz. İnşallah arkadaşlar çıkar ve Konami'de nasıl söyleyeyim Cihazlarımızda bir sıkıntı çıkartmaz diyelim. Ve şöyle baktığımızda da arkadaşlar 5. yıl özel kampanya hakkında bilgilerimiz bu şekildeydi. Ha şu da olabilir. Bir giriş kampanyası gelebilir. My Club, GP, yani GP kazanabileceğimiz, futbol puanı kazanabileceğimiz bir karışık bir giriş kampanyasıyla da karşımıza çıkabilir Konami. Tabii ki de Konami'nin sağ solu belli olmaz. Ama arkadaşlar Konami her sene getirmiş bulunduğu bu kampanyanın ben %100 geleceğini düşünüyorum. Tabii ki de sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar birkaç gün önce, yani pazartesi günü bu hafta, yani yarın gelecek olan Play of the Week'ler hakkında arkadaşlar, Play of the Week oyuncular hakkında detaylı bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ve şöyle baktığımızda da pek fazla denecek bir şey yok. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ha şunu da demek istiyorum. Son dakika bilgilendirme videosu olarak yeni bir kampanya başlatırsa arkadaşlar hemen son dakika bilgilendirmesi olarak sizlerle paylaşacağım. O yüzden kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açmanızı tavsiye ederim. Yeni dev çekilişimizde katılmadıysanız katılabilirsiniz. Bir sonraki videolarımızı görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay. Videomuzu sonlandırmadan da arkadaşlar şunu demek istiyorum. Şöyle baktığımızda da arkadaşlar bildiğiniz üzere Konami her sene aynı ödüllerden bir tık üstüne koyduğu için mesela bu ödülde 11 tane yetenek avcısı vermiş. Diğer 4. yıl özel kampanyasında herkese %100 ikon Ronaldo dağıtılmış. Yani arkadaşlar Manchester United yıl dönümü kampanyası olsun, 5. yıl kampanyası olsun, Konami Manchester United'daki Cristiano Ronaldo'nun kartının da dağıtılmasını bekliyoruz. Ve şöyle baktığımızda dediğimiz gibi pek fazla denecek bir şey yok artık. Artık bekleyip göreceğiz diyorum. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.